Körü körüne bağlı olmamak gerekiyor. Neden AK Partili diye böyle böyle gençlere soruyoruz. Neden AK Partilisiniz? Çünkü gerçekten sebebini bilmesi lazım. İdeolojisini kavraması lazım. Yani gençlerin gerçekten devlet millet kaygısıyla hareket etmesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız tabiriyle teknofest kuşağı yetişiyor. Yarınlara projeler üreten, düşünen bir gençlik yetişiyor. Onun için biz her zaman AK Parti'den yana ve AK Parti gençliğine yana olmaktan büyük bir mutlulukla gurur duyduk. bin dokuz yüz doksan yedi Kahramanmaraş doğumluyum. Bundan on yıl önce siyasete Doğukent Mahallesi'nde başladım ben aslında. Doğukent Mahallesi'nde bir teşkilat mensubuydum on yedi yaşındayken. Akabinde üniversiteye başladık malumunuz. Üniversitede çeşitli görevler aldık. İşte üniversitede malum bölüm başkanlığı, fakülte başkanlığı, üniversite başkanlığı ve onun ardından İl Gençlik Kolları yönetimine dahil oldum Ali Çam Başkanımız döneminde. Ve ardından Eren Başkanımızın İl Gençlik Kolları Başkanı olmasıyla orada da yine bir dönem yönetim ve ardından yürütme kurulu olarak görev yaptık. Bir yıl on ay kadarlık bir on iki Şubat Gençlik Kolları Başkanlığı'nın ardından geçtiğimiz Ekim ayındayız göreve geldik. Ben aslında inşaat mühendisiyim. Kendi mesleğimi icra ediyorum. Kökenimiz Kayabaşı Mahallesi, yani Maraş'ın topraklarında büyüdük. Hatta orada Kahramanmaraş İlkokulu var bilirsiniz. O okulda okuduk. dokuz yılım orada geçti. Erdem Beyazıt Anadolu Lisesi'nde okudum ve üniversitede ben yeni Maraş'ta okudum. O dönemde topluluk başkanlığında görev yaptık. Kasu Yapı Öğrenci Topluluğu'nda, bir dönem MÜSİAD'da ve Genç İMO'da da görev aldım. Her zaman S T K'larda ve siyasette aktif şekilde bulunmaya gayret ettik. Derdimiz Kahramanmaraş. Gençlik kolları biraz böyle akademidir. Yani böyle alttan sürekli birilerini yetiştirir. Malum bugün biz her zaman bu örneği veririz. Fırat Başkanımız bizden bundan üç dört dönem, dört dönem önceki Gençlik Kolları Başkanımızdı. Yine genel merkezde baktığımızda Ahmet Büyükgümüş Başkanımız, Teşkilat Başkanımız Gençlik Kollarından gelme, Eyüp Kadir'den Başkanımız Gençlik Kollarından gelme. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın gençlere gerçekten siyasete de değer veriyor olması bizi biraz siyasete teşvik etti. Şimdi yaş on sekiz yaşına düşen parti AK Parti'dir. Ve şu an baktığımızda mecliste en fazla genç milletvekili sayısı yine AK Parti'ye ait. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman gençler ön plana tutar. E, yaptığımız işte o malum gençlik buluşmalarında, gençlik şölenlerinde her zaman bizlere sağ olsun vakit ayırmaya çalışıyor e, yoğun gündemine rağmen. Ve bir de siyaset şöyle aslında. Bazı şeyleri şikayet etmek çok kolay. Yani baktığımızda yolda yürürken mesela bir kaldırıma ayağımız takılır, bundan şikayetçi oluruz. Ama sadece şikayetçi olmamak ve bir yerde söz sahibi olmak lazım. Ve AK Parti şöyle bir durum daha var. Şimdi ben çok böyle zengin, variyetli bir ailenin evladı değilim. Yani geldiğimiz yer belli. Ama hamdolsun burada gerçekten bir gayret gösterince, gereken çabayı gösterince gerçekten bizim partimizde bu görülüyor. Yani gelen kardeşlerimize de bakıldığında gereken böyle hakikaten halis bir şekilde çalışan kardeş mutlaka bir yere gelir, yükselirler. Onun için hem ondan dolayı AK Parti'yi tercih ettik. Yani bir de tartmamız lazım. Yani körü körüne bağlı olmamak gerekiyor. Neden AK Partili diye böyle böyle gençlere soruyoruz. Neden AK Partilisiniz? Çünkü gerçekten sebebini bilmesi lazım. İdeolojisini kavraması lazım. Yani gençlerin gerçekten devlet millet kaygısıyla hareket etmesi lazım.
E, şu anki yaptığımız o işte e, bazı Z kuşağı falan diye söylemlerde bulundular. Ama hamdolsun bugün bizim Sayın Cumhurbaşkanımız tabiriyle Teknofest kuşağı yetişiyor. Yarınlara projeler üreten, düşünen bir gençlik yetişiyor. Onun için biz her zaman AK Parti'den yana ve AK Parti gençliğine yana olmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyduk. Bizim tabii ki baş ödülümüz Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. O da malum gençlik kollarından gelme birisi olduğu için evveliyatı çok geçmişte Sayın Cumhurbaşkanımızın malum gençlik kollarına dayanıyor. Ve bugün baktığımızda tabii ki yerel siyasetçilerde hepsini kendisi ayrı ayrı severiz ama Fırat Başkanımız her zaman deriz yani gençlik kollarından geldiği için gençliğin abisi diye kendisine hitapta bulunuruz. Bundan dolayı öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ardından ise Fırat Başkanımızı biz gençlikten malum gelmesi sebebiyle her zaman örnek gösteririz ve örnek olarak alırız. Bizler sadece siyasi olarak sahada yokuz. Şimdi biz sporda da varız, sanatta da varız, kültürde de varız, bilimde de varız ve birçok alanda varız. E, ne yaptık mesela bu geldiğimiz süreçte? Tabii ki önceki başkanlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Yani her zaman büyük bir gayretle, emekle çalıştılar. Bizim geldiğimiz süreçte mesela Ramazan ayında biz malumunuz görmüşsünüz belki lambalarda karşılaşmışsınızdır. İftara yetişemeyen vatandaşlarımıza ezan vakti hurma suyu kek dağıttık. Gece ışık tutan gençlik dedik. Geceleri hastane ziyareti yaptık, polis noktası ziyareti yaptık. Oradaki vatandaşlarımızın halini hatırını sorduk. Ufak bir ikramda bulunduk. E, geçmiş olsun dileklerimizi ilettik, geri geldi. E, çay bizden, sohbet sizden buluşmaları yaptık. E, sağ olsun büyük, siyasi büyüklerimiz bizlere vakit ayırdı. Bir tecrübe paylaşım programı gerçekleştirdik. E, mesela şampiyonluk kazanmış Fatma Gül Güler Hanım'la ve Talha kardeşimiz vardı. Beytullah Bey pardon özür dilerim. E, bunlarla bir sporcu ve gençlik buluşması yaptık ki gençleri biraz da spora teşvik etmek için. Orada gerçekten örnek alınacak isimler, memleketimizin gururları. İşte Göksu'nda kar yağıyor, yol kapanıyor. E, arkadaşlar buradan kalkıp Göksu'na gidiyoruz. E diyoruz ki orada kimse yolda kalmasın. Yani sağ olsun burada bizim il başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımız çok destekliyor o konuda. E mesela biz en son kar yağdığında gittiğimizde beş yüz yakın vatandaşı tahliye ettik. E kimseyi orada koymadık. Yani biz gerçekten memleketin derdiyle dertlenen ve memleketin gen- gençlerine her zaman kendimizi odak noktası haline getirdiğimiz çalışma yürütüyoruz. İnşallah e, ilerleyen süreçte gerçekten sürpriz böyle programlarımız olacak. E, güzel çalıştığımız projelerimiz var. E, hatta onu da şöyle bir sürprizini söyleyeyim. TUSAŞ himayesinde sözünü aldık. Kahramanmaraş'ta iki gün sürecek büyük bir bilim zirvesi yapacağız inşallah. Ve bunun şu an altyapı hazırlığını yapıyoruz. Çünkü neden memleketten Selçuk Bayraktarlar çıkmasın? Neden böyle memlekette bir şey kazanacak gençler yetişmesin? Bunun kaygısı içerisindeyim. Başarıda gerçekten yani benim şahsi görüşüm halis niyetli olmak lazım. Yani gerçekten böyle has bir şekilde, hiçbir şekilde planlar kurmadan, işte efendim şöyle olursa böyle değil. Gerçekten en iyi nasıl yaparım? Ve malumunuz yani şimdi bir görevimiz var. Ve bu görevin hakkını vermek lazım. Şimdi bizde gençlik kolları süresi üç dört yıldır aşağı yukarı. Ve bu gençlik kolları sürecinde görev bittiği zaman şunu da dememiz lazım. Yani emeklerine sağlık, güzel iş yaptı. Ve şöyle, ben her zaman arkadaşlara bunu söylerim. on tane Furkan Ünaldı olsa bir işe yaramaz. İyi bir ekip, iyi bir gençlik ve iyi bir kadroyla bu iş gider. Gerçekten bazen derler işte yol mu güzel, yoldaş mı diye. Bizim yoldaşlarımız hamdolsun çok güzel. Yani gerçekten hepsi burada Bazı arkadaşlar bizim işte bazen maaş aldığımız vesaire düşünüyorlar. Biz her zaman gönüllülük esas çalışıyoruz. Bu arkadaşlarımız işinden, aşından, eşinden feragat ederek buraya geliyorlar. Yeri geliyor gecenin birini biz aradığımız zaman sahaya sokağa çıkıyorlar. İkna edilmiş insanlarla değil de inanmış insanlarla yola çıkmak gerekiyor. Bizim inanmış kardeşlerimiz var. on bir ilçemizde başkanlarımız var. Yönetimimiz, yürütmemiz, ÜNİAK, yeni seçmen derken çok doğalda gerçekten bu işi hakkıyla yapan, başaran kardeşlerim var. Onun için başarının sırrı her zaman iyi bir ekip ve iyi yol arkadaşlarıdır bence. Bazen program olmaz, akşam saatleri olur, hafta sonu olur. Birbirimizi özleriz. Yani üç gün görmesek gerçekten birbirini özleyen bir aile yapısı var. Burada gerçekten güzel fikirler çıkıyor. Memleket için ne yapabiliriz konuşuyoruz. Yani bir sorun oluyor, bir problem var. Arkadaşlarımızla biz oturup bunun istişaresini yapabiliyoruz. Gerçekten sağ olsun e, milletvekillerimiz, işte il başkanımız, büyükşehir belediye başkanımız vesaire bizlere e, her zaman kulak verdiği için, bizim sözümüze sebat ettikleri için e, bu bize gerçekten büyük onur ve gurur veriyor. Memlekette söz sahibi olmak istiyorlarsa, yarınları yönetmeye düşünüyorlarsa ki çünkü geleceğe yön verecek gençler şu anki nesiller. İlla ki yarın bir gün bu memlekette bu gençler çıkacak. Bir yerden başlamak gerekiyor. Her zaman buraya bekleriz. Kapımız her zaman açık. İlla bize üye olmalarına gerek yok. Bir ekibin içinde olmalarına gerek yok. Her zaman muhabbet etmeye, çay kahve içmeye bekleriz.